Herkese selam. Bugün sizlere birkaç tane ders çalışma tavsiyesinde bulunacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk vereceğim tavsiye kesinlikle planlı olun arkadaşlar. Çünkü plansız çalışırsanız o gün ne yapacağınızı hiç bilemezsiniz ve oturduğunuzda işte bir ondan bir şundan bir de bundan derken o gün sizin için bitmiştir arkadaşlar. Hiç bir tane bile verim alamazsınız. O yüzden kesinlikle ders çalışmaya oturmadan önce veya oturduktan sonra planınızı yapın. Onu bir yere asın veya <clears throat> onu bir yere asın veya önünüzde dursun ki ne yapacağınızı bilesiniz. O yüzden plan kesinlikle çok önemli. Tamam, planımızı yaptık. Şimdi de sıra hedef belirlemekte. O gün ne yapacağınızı veya <clears throat> gelecekte hangi mesleği olmak istediğinizi, hangi okula gitmek istediğinizi bir yere asın arkadaşlar. Asmaktan ziyade kendi aklınızda onu düşünün arkadaşlar. Ders çalışırken motivasyonunuz düştüğünde bu sizi daha iyi bir şekilde motive eder ve daha iyi bir şekilde derse odaklanabilirsiniz. Ve arkadaşlar çalışma masanızın düzenli olması lazım. Aynı zamanda odanızın da düzenli olması lazım. Mesela şu an benim önümde hiçbir şey yok. Rahatça size video çekebiliyorum. Ders çalışırken de öyle. İlk önce bir topluyorum ortalığı. Ondan sonra ders çalışmaya başlıyorum. Siz de böyle yapın. En az bir 10-15 dakikanızı toplamaya, onları düzenlemeye geçirin ki daha iyi derse odaklanabilirsiniz. Çünkü eğer düzensiz bir ortamda çalışırsanız siz de fark etmişsiniz ki derse odaklanamıyorsunuz. Odaklanamayınca da hiçbir şey anlamıyorsunuz o dersten. Çözdüğünüz testin ne anlamı kalıyor, ne konunun bir anlamı kalıyor. O yüzden kesinlikle ortada temizlemeniz lazım ders çalışmaya başlamadan önce. Bunlar ders çalışmaya başlamadan önce verdiğim tavsiye, ders çalışmaya başlamadan önce yapmanız gereken şeylerdi. Şimdi ders çalışma anında ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. İlk öncelikle bir tane konu seçin arkadaşlar. Konu seçtim dedim. İşte alın mesela kitabı alın, açın, okuyun. Sonra özet çıkartın, not alın. Özellikle not almanız sizin için daha iyi olur. Çünkü hem fiziksel bir şekilde çalışmış olursunuz, yani fiziksel bir şekilde beyninize daha iyi kazımış olursunuz adeta konuyu. Ve ardından test çözmeniz lazım. Bol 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 test çözün. Çünkü test çözmediğinizde hiçbir anlamı yok bu konunun. İşlediniz, evde tekrar ettiniz, test çözmediniz. O konu gider arkadaşlar. Kesinlikle aklınızdan silinir. Çünkü yani bunu bir fiziksel bir şekilde bir şey yapmadınız. O konu artık unutmuşsunuz demektir. Unutmasanız bile yani en azından birkaç gün, yani birkaç ay sonra o konuyu hiçbir şekilde hatırlamazsınız. Ama eğer test çözerseniz gelecek yıl, hatta ondan bir iki yıl öncesinde bile, bir iki yıl sonrasında bile hatırlarsınız o konuyu. Ve arkadaşlar diğer maddemiz ise kesinlikle pes etmeden çalışın. Çünkü pes ettikten sonra oraya kadar, yani o ana kadar yaptıklarınızın hiçbir önemi yok.
Çünkü mesela siz bir yıldır çalışıyorsunuz, bir gün geldi denemeden kötü bir sonuç aldınız ve artık üf ya ben bir daha ders çalışmayacağım dediğiniz an o bütün yıl boyunca yaptıklarınız silinip gider. Neden mi? Çünkü eğer pes ederseniz artık ders çalışmaya oturduğunuzda hiçbir şey olmaz. Üf, yine mi ders çalışacağım? Üf, hiç yapmak istemiyorum. Böyle yaparsanız da siz bildiğiniz gibi hiçbir verim alamazsınız bu şeyden. Ama eğer pes etmeyip daha çok üzerine giderseniz, hep üzerine koya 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 giderseniz bu sizin lehinize olur. Ve aynı zamanda pes etmeden çalıştığınız için daha iyi bir şekilde ders çalışmış olursunuz. Arkadaşlar pes ettikten sonra kendimizi motive etmeyi bilmeliyiz. Beni hangi şeyler motive ediyor veya ben hangi şeyler yapmaktan zevk alıyorsam beni ne motive ediyor bilirseniz arkadaşlar bu sizi çok bir şekilde ders çalışmaya şey yapar. Ders çalışmaya iter. Çünkü eğer motive ettiğiniz şeyleri, motive olduğunuz şeyleri yaparak, bu mesela hedeflerinizden yararlanabilirsiniz mesela. Mesela çıkartın mesela imkanınız varsa istediğiniz okulu çıkarıp duvarınıza veya farklı bir yere asın. Gözünüz önünde olacağı bir yere asın. Veya asamıyorsanız, çıkartamıyorsanız böyle ders çalışırken hep onu düşünün. İşte bunu böyle işte şu liseye gitmek istiyorum, şöyle güzel şeyler olacak, şöyle güzel şeyler yapacağım dersiniz, kesinlikle daha iyi bir verim alırsınız o dersten. Çünkü daha iyi bir verim alırsınız o dersten. Çünkü yani daha çok isterseniz, çünkü hedefin sonunda ne olacağını bilirseniz daha iyi bir şekilde odaklanabilirsiniz o derse. Arkadaşlar artık pekiştirme zamanı, deneme çözüm, bol bol deneme çözün arkadaşlar. Çünkü bizim önümüzde gelen sınav deneme olacak. Yani yazılı deneme olacak, LGS bir deneme olacak. Yine hatırlatıyorum. <clears throat> Ki LGS bir deneme olacak, yine hatırlatıyorum. Çünkü en sonunda biz bu LGS'ye gireceğiz arkadaşlar. Artık kabullenmemiz lazım. <clears throat> O yüzden deneme çözmeye de ağırlık göstermemiz lazım. Yanlışlarımızın üzerine gitmemiz lazım ki artık bütün yanlışımız ortadan kalksın. Bunu fullleyene kadar böyle devam edin. Yanlışınız mı çıktı? Konuyu çalışın, test çözün, yine deneme çözün. Yine mi yanlışınız çıktı? Tekrar bunu yaparsanız fullleyene kadar devam edin böyle. Kesinlikle fulllersiniz. Benim fulllemiş bir tane denemem var. Bilenler bilir bunu. Beni okuldan veya Instagram'dan bilenler. Fullenmiş bir tane denemem var. Ben bu taktikleri uygulayarak geldim. Ve aynı zamanda arkadaşlar şu da önemli. Bu yaptıklarınızın hepsini düzenli bir şekilde sürekli bir şekilde yaparsanız kesinlikle başarıya ulaşırsınız. Fullleyemesiniz bile, ki fullleyebilirsiniz isterseniz. Herkes fuller burada. Fullleyemeseniz bile en azından hedefleriniz sonuca gelirsiniz eğer bunu söylediklerimi güzel bir şekilde uygularsanız. Şahsen ben şu anda başarılı bir öğrenci olduğumu düşünüyorum.
Ve bunları uyguladıkça başarılı oldum. Umarım size de bir faydam olmuştur. Şuradan abone olup şuradan da önceki videoya gidebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.